Kış aylarının karavanlarda olmazsa olmazı Webasto değişimine gidiyoruz. Webasto ile ilgili başıma çok talihsiz gene bir olay geldi. Nereye gidiyoruz? Bir otomotiv firmasına gidiyoruz. Burada Webasto değişimi. Bakın Webasto taktırmaya gitmiyorum arkadaşlar. Webasto'yu değiştirmeye gidiyorum. Ee, bir Alman malı Webasto takacağız arabaya. Çok kaliteli. Şu anda arabanın üzerinde bir Çin malı Webasto var. Karavanda, karavanında kış aylarında ısınmayı Webasto ile gerçekleştiren, kullanan herkesin inşallah bu videoya denk gelmesini diliyorum. Kalitesiz Webasto'ların kışın ateşleme yapmama gibi bir sıkıntısı var ya da e, yanarken sönme gibi bir olayı var arkadaşlar. Webasto dediğiniz malzeme depodan ya da yedek depodan mazot çekip bir kazan var. Kazanın içerisinde, o cihazın içinde bir ateşleme bujisi var. Ateşleme bujisi bu mazotu ateşliyor, e, yakıyor. Ondan el, elde etmiş olduğu sıcaklığı arabanın içerisine menfezlerden veriyor. Ama ateşlememesi durumunda ya da yanarken, e, nasıl anlatayım, yanarken birden sönmesi durumunda burada bir aşırı bir duman meydana geliyor. Bu da arabanın içine basıyor ve anlamıyorsun. Şu anda karavanlarda kışın zehirlenerek ölme vakaları çok yaşanıyor. Yaşadık, duyduk. Geçen sene bir tane bu tarz alkovenli bir arkadaşımız Ankara'dan gelirken Bolu yakınlarında çok yoruluyor. Arabasını sağa çekiyor. Burada uyuyayım iki üç saat diyor ve uyuduğu gibi de Webasto'dan maalesef zehirlenerek hayatını kaybetti arkadaşlar. Mevcut olan Webasto'yu değiştirmeye geldik.
Başka.
Evet, yanımda ustabaşımız var. Abi bir kendini tanıtır mısın?
İsmim Mesut Seraslan, Aslı Otomotiv Ustabaşısıyım ben.
Evet.
Ee, iki bin beş yılından beri aynı firmada bu işi yapmaktayım.
Harika.
İşimiz ısıtma ve soğutma, aynı zamanda buzdolabı.
Neredeyiz abi? Yer neresi burası?
Dolapdere Sanayi Sitesi beşinci ada, evet.
Diye geçiyor ama iki telli.
İki tel.
Dolapdere'ye aldı. Bir de dolap, İstanbul'da Dolapdere var arkadaşlar.
Evet. Yok, evet, doğru doğru. İki telli organize sanayi bölgesi.
Malzememiz bu.
Evet.
Burada ustacığım sen bir şöyle bir göster. Oo, öbüründen ağır.
Abi E beş B R bu. Yani şöyle söyleyeyim size. S üç modeli bu. Bunda yüksek rakımda vardır. altı bin saat motor dayanıklılığı vardır.
Hmm.
Aynı zamanda fırçasız motordur. Yüksek rakımda çalışır.
Güvenlik tedbiri olarak bunun üstüne daha cihaz yok. Alman malı, bir orijinal Alman malı bakın.
Hmm.
Alman malı adı altında satılanlardan değil bu.
Anladım.
Ebaş Beyer marka bu. Bu arabanın orijinali, bu, bu araba Ford değil mi?
Şimdi evet.
Bu arabadan, fabrikadan ısıtıcılı bir versiyon isteseydiniz size bundan vereceklerdi.
Ha. Detayları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bu marka gelecek.
Bu arada şöyle bir şey. Bir YouTube kanalım var. Bunu burada yayınlayacağım. Biz, ben e, reklam yapmıyorum. Bu bir reklam değildir. Arkadaşlar şimdi size bir farklı bir görüntü de göstereceğim. Arabanın üzerinde zaten benim ısıtıcım vardı. Biz arabada çok vakit geçirdiğimiz için ve sizler de eğer bu videoya denk gelenler arabada çok vakit geçiriyorsanız arkadaşlar önümüz kış.
Evet.
Ben gözümle şahit oldum. Usta yakmaya çalıştım.
Evet.
Yanmadı, duman oldu etraf. İnsanlar koşturdu geldi, araba yanıyor diye Allah korusun. Yangın tüpüyle geldiler. Dedim dur abi.
Bizimkinde ise şöyle bir şey var. Voltaj düştüğü zaman çalıştıramazsın. Fazla geldiği zaman da çalıştıramazsın.
Hmm.
Kablosu bir yerden çıkmış olduğunu varsayalım. Sensörden e, emniyet tedbiri olarak kazanın üzerinde ve e, sensörler vardır bizimkinin.
Evet.
Emniyet, bunlardan herhangi birinin biri fişi çıkmış olsun veyahut da bozuk olsun.
Hmm.
Çalıştıramazsınız.
Çalışmaz.
Uğraşmayın, çalışmaz.
Niye böyle ben hani o zaman şu söyleyeyim, niye böyle e, bir duman attı, bir boğuldu gibi sanki böyle duman oldu her yer, sis bulutu gibi bir şeyle karşılaştı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şunu da şöyle söyleyeyim. Bu yanma odasının kalitesinden anlaşılır.
Hmm. Evet, sonuçta bir çalışma prensibi var bunun.
Tabii.
Bir kazan var.
Evet.
Kazana mazot emiyor ve önemli olan bir buji var değil mi?
Evet. Evet.
Ateşleme bujisi.
Tabii. Buji var. Bujinin yanmasını siz şöyle düşünün. Bunu bir komplike bir cihaz düşünün.
Evet.
Siz sadece buradan düğmeye basıyorsunuz.
Evet.
Bizimkinde ise düğmeye basıyorsunuz. Çalış komutunu veriyorsunuz. Hemen devreye girmiyor. Önce emniyet tedbirlerini kontrol ediyor. Voltajı kontrol ediyor. Yüksek mi düşük mü? Omaj derecesini kontrol ediyor. Hava derecesini kontrol ediyor. Bütün her şey sağlam istediği değerlerde ise ondan sonra çalış komutu gidiyor ona. Çalışmaya başlıyor.
Hmm. Zaten eğer saydıklarının içerisinde bir tane hata farklıysa burada zaten bir hata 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 kodu veriyor.
Çalış, tabii hata kodu veriyor. Servise gidin diyor. Yani servis kodu veriyor.
Evet. Evet. Ya da bir, ben şimdi burada yakıt hatası, benim bu Çin malında yakıt hatası hepimiz malum kullananlar hemen Google'a girip bu hata kodu nedir diye evdeki kombilerin hata kodlarını buraya uyarlamaya çalışıyoruz.
Vallahi arkadaşlar söyleyeyim, güzel yerdeyiz. Başarılı bir işletmedeyiz. Birazdan da showroom'u da gezeceğiz. Ekip inanılmaz, usta inanılmaz. Bir yer değiştirelim dedik. Arabanın her yerini keşif yaptık. İstanbul'dayız. Dediğim gibi özellikle şu anda Türkiye'de karavancılık çok revaçta oldu. Evet kullanın, güzel yerlerde durun, doğayı kirletmeyin diyoruz ama önce de güvenlik, değil mi?
Tabii. Her zaman için.
Kış ayı zaten şöyle bir şey var usta. Karavanın olmazsa olmazı Webasto'dur.
Evet.
Nokta. Başka türlü bir ısınma şansın yok.
Yok.
Tüp yakamazsın, bir şey yakamazsın. O zaten ona çok aşırı aşırı tehlikeli.
Yakamaz. Evet.
Evet, biraz pahalı. Bak orada bir şey söylüyorum ama bir kere veriyorsun abi.
Yani şunu da şöyle değerlendireyim. Ee, herkes bunu pahalı olarak değerlendiriyor ama hiç kalite gözüyle bakmıyor.
Evet.
Yani aldığın marka kalitesi. Parayı bize vermiyorsun.
Evet.
Kalitesine veriyorsun.
Doğru söylüyorsun.
Ürünün kendi kalitesine veriyorsun. Şimdi ben size söylüyorum. Yüksek rakım var diyorum. Cihazların hiçbirisinde yok. Ben sizinle söyleşiye başlamadan önce bir şey söylemiştim. Adam bu malzemeyi gösteriyor. Bu diyor beş bin watt. Size de ben gerçek beş bin wattı gösterdim az önce.
<laughs> Evet. Yine evet.
Yani Alman bunu dedim, beş bin wattı burada sağlamış.
Ya
Yani burada yakalayabilmiş beş bin wattı.
evet, burada bu koca kazanda beş bin watı yakalayabilmiş.
Evet. Koca kazandı.
Bana da onu beş bin diye verdiler.
Size bakın işte bunu, yani bizdekiyle ondakinin arasında ya bunu beş bin wattı buraya nasıl sığdırdın?
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet.
Sen şu, şu bölmede nasıl yakaladın bu beş bin wattı?
Teknik olarak anlamadım bir şeyler ama öne e, bil, işi iyi bilen bir dükkana geldim. De, tekrar ediyorum. Birazdan şimdi montaj videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Sökmeye başladı. Ben önce güvenlik dedim. Kendimi sağlam bir yere attım. Diyorum ya dört senedir kullanıyorum ben bu Webasto'yu. Ama arkadaşlar gerek yok. Ben hatta bunu şöyle kullanıyordum usta. Ben Webasto'yu yaktığımda işte yukarı havalandırmayı açıyorum, damperi açıyorum, camı açık aralık bırakıyorum ama bir kış ayları geldi mi dedi buradan inanılmaz soğuklar vuruyor.
Evet.
Bir kalkıyorum boynum tutulmuş. Ne o? Aman bu yanmayacak da zehirlen, zehirlenmemek için de bir tamam bunda da bir önlem alıyor olmak lazım ama e, çalışma prensibini dediğim gibi videoya başlamadan önce sen de anlattın. Kaliteli takıyoruz. Yapacak da bir şey yok. Bundan sonrasını Mevlam bilir. Usta çocuklar söktü cenazeyi. Şimdi montaja geçelim.
Montaja geçeceğiz.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Arkadaşlar, abi neredeyiz biz? Neresi burası?
Burası Açsa, Ebeşbari'nin Türkiye mümessilliğini yapan Açsa firmasındasınız.
Beni buraya Sadi abi yönlendirdi. Esen Karavan'ın sahibi. Çok seviyorum onu. Şeker, çok şeker insanlarla tanıştık. on iki voltundan burada tavan kliması, e, buzdolapları, saklama dolapları değil mi? E, güzel abim. Küçük dolaplarımız da var.
Kompresörlü, kompresörlü on iki yirmi dört, bazı iki yüz yirmi ile çalışan, ee, klima sistemleri, ısıtma sistemleri, mobil kombi sıcak su, sıcak su ihtiyacını gö-, e, gideren sistemler.
Kompresörlü dolaplar da var. Evet. Siz evet. Burada da çalışma prensiplerine olan şemalar falan var.
Bunların biz tedariğini yapıyoruz.
Harika. Firma sahibiyiz değil mi abi?
Evet. Evet abi firma.
Abi biz showroom'a çıktık. Arabamıza şu anda Demler ustamdan konuştuk. Arabamıza şu anda ısıtıcı takılıyor. Kaliteli bir malzemeyle var olan var olan ürünü değiştiriyoruz.
Abi bizim ürünlerde şöyle uyduruk kaydırık ürün satmıyoruz biz. Bizimki temel felsefemiz bu.
Ya şimdi tabii ben markaları da, markaları da söylediğimde şöyle, bunu şimdi ben YouTube'da yayınlayacağım.
Tamamen
Bu bir reklam değildir. Biz reklam da yapmıyoruz.
evet.
Açıkçası işletmenin de reklamını yapmıyoruz ama işletmeyle geldiğimizde bu kadar çeşit buzdolabı olan bir yer, bu kadar farklı e, personelinin bilgili olan bir işletmeye de ben denk gelmedim.
Evet.
Ana.
yirmi beş yıldır bu işi yapıyoruz biz.
Oo, harika.
Tabii yani bu işte biz uzman çalışıyoruz.
Harika.
Yani böyle çok fa-, ya al satçı değiliz.
Süper.
Biz alıp süreci takip eden bir yapılanmamız var. Sistem tedarikçisiyiz.
Oo, süper.
Biz bir sürü O E M'lere de mal veriyoruz. Mesela Altay tankına ürün veriyoruz biz.
Ne diyorsun abi?
Tabii.
Evet, güzel yerde olduğumuzu söylemiştim. Boş yere göndermiyor bizi Sadi abi hiçbir yerlere.
Tabii. Tabii.
Sağ olsun.
Tabii tabii. Mesela Vural tankı, Altay tankı, ondan sonra askeri projeler, bütün zırhlı personel araçları, hepsine tabii.
Abi. O... Aa.
Sağlık Bakanlığı'nın bütün ambulanslarına, bütün ısıtma sistemlerini biz tedarik ediyoruz.
Harika.
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Sen demler içeride konuşurken benim buz karavanda da buzdolabım var.
Evet.
Ama bu iki yüz yirmi.
Hı hı.
Arkamda da bir tane on iki, yüz otuz, yüz otuzluk, yüz otuzluk.
Hı hı. on iki abi tamamen, tamamen mobil araçlara göre tasarlanmış, tamam mı abi?
Evet.
Yani bu ürünü Problemsiz on sene, on beş sene rahatlıkla kullanabileceğiniz ürünler.
Ama zaten zaten malzemeye dokunduğunda malzemeye dokunduğunda ben buradayım diyor.
Evet.
Görseli de çok şık. Arkadaşlar dediğim gibi böyle bir yerlere geldiğinde ben dayanamıyorum. Dediğim gibi dolap çok önemli. Özellikle yaz aylarında çok önemli. on iki volt olmak zorunda.
Evet.
Yılların tecrübesiyim ben. Evet, bizim benimki bir kulis karavan ama her an yaşam karavanına dönecek şekilde dizayn edildi abi benim arabam.
Evet abi.
Arabada çok vakit geçiriyoruz. Ailemden olsun, arkadaşlarımdan olsun çok vakit geçiriyoruz. Böyle bir şeye ihtiyacım var. Bir hesap makinesi.
Abi eğer yani ben ben <laughs> geçerim abi.
Bir hesap makinesine geçelim mi? Hadi geçelim. Abi teşekkür ederim. Çok içerisi de çok keyifli.
Vallahi abi canım sağ olun. Sağ olun abi.
Personel de inanılmaz keyifli. Bir alt katta da aracımız orada e, Webasto montajı gerçekleşiyor.
Evet.
Arkadaşlar kaç litreydi bu?
yüz otuz.
yüz otuz litrelik on iki volt bir buzdolabının önündeyiz. Mükemmel bir derinlik kazandırmışlar.
Bak abi şöyle
Harika bir sebzeliği var. Burası ya şaka mı ya?
bırak abi. Tabii. Tabii bu şekilde.
İnanılmaz bir derinlik var. Kadraja girmiyor olabilir.
Dikkat ederseniz abi tamamen araçlara göre tasarlanmış.
Evet evet.
Araç yolda hareket ederken ürünlerin sallanmaması için dikkat ederseniz şurada şeyler konulmuş. Bak mesela şurayı görüyor musunuz abi? Buraya sıkıştırmayla.
Hmm.
Çünkü araç giderken yoldaki sallanmayı tamamen mobil, mobil araçlara göre tasarlanmış.
Evet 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 evet. Evet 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 evet.
Yani vibrasyon testleri, mesleri tamamı yapılmış bu.
Şimdi benim benim şimdi karavanda doksan litre var arkadaşlar. Buraya da geldik, mağazayı geçiyoruz. Şu, şu, şu yüzeyde isterseniz kaplama yapıp içerinin mobilyalarına da uydurabiliyorsunuz. Uydurabiliyorsunuz.
Kapağın dolabını şuradan bu tarafa alabiliyorsunuz.
Ee,
Bu taraftan da açılıyor.
ha kapağı ha, öbür tarafa da açabiliyoruz. Ha harika harika harika. Evet. Bunu almaya çalışacağız şimdi Uğur abiden. Şimdi o kendisi gitti. Bir pazarlık edelim bakalım. Montaja götürüyoruz. Aldık. Kıyak yaptı bize. Fiyatları yazmıyorum. Gelin ama samimi olun. Samimi olduğunuzda malum Türkiye ekonomi şartları, kur yerinde durmuyor, ekonomi yerinde durmuyor. Ama gerçek alıcıyı Uğur abi gözünden anlıyor diyeyim. Evet abi sen bunu istiyorsun dedi. Hesap makinesine üç kere bastı. İstediğim rakamı aldım. Birazdan onu da alıp montaja gidiyoruz. Hadi atölyeye gidelim. Evet. yüz otuz muydu? yüz otuz beş.
yüz otuz.
yüz?
yüz otuz.
yüz otuz litre on iki volt. Hadi bakalım. Dolabımız hayırlı olsun. Buzdolabının montajı gerçekleşecek. Yerini, yerini epeydir temizleyememiştim. Hadi. Hoş geldin. Şu fişi arkaya atsana, o şeyin fişi.
Tamam.
Evet.
Bir metreye bir daha var.
on iki volt buzdolabımız eski buzdolabının yerine montaj edilecek ve gerçekten enerjiden büyük bir tasarruf sağlayacağız.
Girer mi? Girer.
Evet. Sanki oraya göre dizayn edilmiş. <laughs>
Gördün mü abi?
Evet, biraz arada boşluk kaldı.
Yükseklikte boşluk kaldı ama bakın abi yüz otuz litre, o kaç litreydi?
Evet. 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 Ben oraya bir görsel kapak yapacağım. Şurası bir boşluk kaldı.
Şunu şöyle, şu parça sadece tek parça zaten. Şu.
Evet, evet.
Bunu böyle aşağıya dondur indirelim abi.
Evet.
Bir nokta da şöyle var. Bunun şimdi sağında ve solunda sabitleme vidaları var abi.
Evet.
Şöyle kapağı açın. Şöyle. Şu kapaklar var ya abi, bunun sabitleme vidaları.
Evet. Sabitleriz onu. Evet, hummalı bir çalışma var. Buzdolabının yerine kablosunu ayarlıyorlar. Şu anda arabanın altındayız. Sen depoya yukarıdan girdin değil mi usta?
Aynen, aynen öyle.
Yani yukarıdan aşağı geldi çubuk. Eskisini iptal ettin.
Aynen öyle. Aynen. Eskisini körledik zaten.
Körledin. Kaçırmaz değil mi mazot?
Yok, kaçırmaz.
Evet.
Otomatik de şurada takılı.
Otomatiği hemen bakalım.
Şu tarafta.
Otomatik. Arkadaşlar her şey orijinal olarak.
Hat zaten şu makaronlar üstünden ısıtıcının olduğu yere.
O.
İstersen egzoz emission olduğu tarafı da çek.
Oraya da çekeriz. Eline sağlık. Şu anda görüyor mu kamera? Görüyordur.
Görüyor ya.
Evet. Yeni ısıtıcımız. Hayırlı olsun. Bayağı buzdolabımız. on iki volt buzdolabımız. Hayırlı olsun. Evet. İki tane aldığımız cihazın da montajı tamamlandı. Basit, şık oldu. Şimdi de start verme zamanı Mustafa.
Evet.
Hadi bakalım, bismillah. Dur. Evet abi.
Ekran uyku modundaydı. Şu anda ekran, ekranı getirdik.
Şu anda evet.
Isıtma modunu gösteriyor. Biz evet diyoruz. İstediğimiz dereceye ayarlıyoruz.
Hmm.
Şu anda havanın sıcak olduğu için biraz dereceyi otuz altı dereceye getirdim. Evet diyorum. otuz min diyor. otuz dakika çalışır demektir bu. Biz bunu sonsuza getiriyoruz. Sonsuz işaretine getirdik. Okey dedik ve çalışmaya başladı. Şu anda kontrollerini yapıyor ve devreye girecek.
Evet, jiletinleri seni sökmeni istiyorum usta. Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Hadi Evet, arkamızda karavanımız, işimiz bitti. Arkada da kaliteli bir ekip. Yusuf, eline sağlık.
Güle güle günlerde kullanın abi.
Teşekkür ederiz ama bütün arkadaşlara emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Evet, baş aktör gel abi. Gel. Arkadaşlar geldik Webasto taktırmaya. Taktık, eline koluna sağlık ustacığım.
Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Güzel bir yerdeyiz, güzel bir işletme, işletmedeyiz. Kim ne yapacağını bilen bir işletmedeyiz. Onu ben takip ettim. O çok önemli. Bir kaos ortamı yok. Her şey nizami, her şey orijinal parçalarla. Bir de buzdolabı verdi usta bize. Sağ olsun ama işletme sahibi Uğur abi miydi?
İyi günlerde kullanın. Evet.
Uğur abinin de güzel bir iskontasını yakaladım burada. Elinize sağlık. Her ısınmada, her açtığımda sizi anacağım. Belki bu videoyu takip eden ya da önüne düşen. Doğru mu usta?
Evet.
Arkadaşlar, kış ayı geliyor. Karavanlarda olmazsa olmaz. İstediğin kadar araban yalıtımlı olsun. Webasto şart.
Evet.
Ben burada Webasto ile ilgili çok farklı şeyler öğrendim arkadaşlar. Webasto'nun çalışma prensibini az çok biliyorum. Otomotiv mezunuyum. Ee, ama yaşanan olaylarda siz de bir araştırın. Ölümleri araştırın. Karavandaki ölümleri araştırın. Bayağı bir emniyeti olan, bayağı bir kendini geliştirmiş bir Alman markasının, elimden geldiği kadar e, marka vermiyorum. Onun montajını gerçekleştirdik. İnanın arabamda Webasto vardı. Söktüm. İyisini taktığımızı, kaliteli taktığımızı düşünüyorum. Ee, en azından tabii tedbiri elden bırakmıyor olmak lazım. O ayrı bir dava. Ama sen tedbirini al, gerisi Rabbimin bileceği iş. Doğru mu arkadaşlar?
Doğrudur.
Tekrar elinize sağlık.
Siz sağ olun. İyi günlerde kullanın.
Hoşça kalın. Evet, karavan günlüklerinde bugün söylediğim gibi var olan Webasto'yu daha iyi bir şartlarda, güvenli bir şartlarda kullanabilmek için dünya markası bir ısıtıcıyla yer değiştirdik. Montaj işi bitti. Arkadaşlar bu işin de ehlisi. Direkt bütün diğer Webasto'nun hiçbir hattını kullanmadılar. Deponun içerisindeki vakum şeyine kadar değiştirdiler. Gelmişken dedik ki bir de şey yapalım. Ee, bir akü şey buzdolabı bakalım dedik. Buzdolabımızı da değiştirdik. on iki volt bir buzdolabı montajı gerçekleştirdik. Akülerimizin enerjisi biraz daha bize yetecek. Yoruldum. Çıkıyoruz. Bir imalathaneye geçiyoruz. Sadi abinin yanına. Orada da buzdolabımızın bir alttan bir yukarıya kalkışı söz konusu. Buradaki işimiz bitti. Evet, koşuşturmalı bir gün oldu benim için. Şu anda Sadi abinin yanına geldik. Bir sürpriz yaptık. Buz, yeni taktığımız buzdolabının haşında bir problem vardı. Şimdi onu düzeltiyorlar sağ olsun. Evet, sabah kalktık, bayağı bir yol yaptım geldim ama değdi mi? Değdi. Akülerimizin geri kalan enerjisi bana kalmış oluyor. on iki volta dönerek. Burada buzdolabımızın bir ayar işlemini yaptırıyorum. Oradan tekrar eve, Sarıyer'e döneceğim. Yarın işim var. Biraz yoğunum birkaç gün. Umarım güzel bir video çıkar. Güzel bir video izletmiş olurum ben size. Mantığından e, anlamış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.